Ellerimdeki kınayla ne gibi bir düşmanlığın var? Daha rengini almadan üzerine su döktün. Yeter. Saçma bir açıklama istemiyorum. Rohan haklıymış. Sen sadece kınamın düşmanı değilsin. Aslında benim, benim mutluluğumun da düşmanısın. Ama neden yenge? Ben sana ne yanlış yaptım? Oysa ki ben zor zamanlarında sana hep yardım ettim. Seni her zaman destekledim. Buna rağmen bunları bana nasıl yaparsın? Sebebi ne? Hayır yenge. Sen gözyaşlarımı silme hakkını kaybettin. Hayır.
Bunu Şila'ya nasıl açıklarım? Bu benim hatam değildi.
Nasıl açıklayacaksın? Dahası sana kim inanır ki?
Sen ne cüretle buraya gelirsin?
Görümceni kurtarabilmek için çok uğraş veriyorsun. Ama bu ifadeyi mutlaka duymuş olmalısın. Başkaları için iyi şeyler yapmak isteyenler önce kötülükle yüzleşmek zorundadırlar. Nasıl mı? Sana senden birkaç örnek vereyim. Karakterine çalınan o kara mesela. Sonra da ailenin seni evden atmış olması. Ama yine de şansın varmış. Kocan sana acıdığı için sokakta kalmadın. Ve bu eve geri döndün, değil mi? Bugün olanlara gelince buradaki herkes buna şahit. Sevgili görümcen, sen onun için o kadar çok şey yapıyorsun ki. Oysa karşılığında herkesin önünde sana tokat atıyor.
Rohan, sen yine de çok sevinme. Düğüne hala iki uzun gün var.
Hmm.
Bu sürede seni ifşa etmem için yeterli.
Kaç gün dedin? İki mi? O halde vaktini boşa harcamak olmaz. Öyle değil mi? İyi şanslar.
Bu oyunun en zayıf piyonu Kadri. Bir şekilde ona ulaşmak zorundayım.
Sarita, Şila sana el kaldırdı, bundan hiç hoşlanmadım.
O daha toy. Çok genç. Bu konuda kötü hissetmeme gerek yok.
Yine de herkesin önünde sana tokat atmamalıydı. Üzgünüm.
Bu beni gücendirmedi. Henüz gerçeği bilmiyor. Ve Rohan'ı çok seviyor. Aşk böyledir, insanın gözünü kör eder. Bir şey göremez. Bu yüzden Rohan'ı herkesin önünde ifşa etmeliyiz, hem de yakın zamanda.
İyi ama bunu nasıl yapacağız?
Ben yapılması gerekeni biliyorum. Rohan ve Kadri. Onları birlikte gördüğüm evi biliyorum ben. Oraya gideceğim ve gerçeği öğreneceğim. Bu sefer gitmeden sana haber veririm. Yine aynı hatayı yapmam. Sen merak etme.
Hayır olmaz. Bu defa yalnız gitmeyeceksin. Ben de seninle geleceğim.
Raj, hayır. İkimizi de burada görmezse Rohan şüphelenir. O yüzden birimizin burada kalması şart. Sen burada kal ve Şila ile ilgilen. Şila'nın şüphelenmemesi gerek. Yoksa yine yanlış bir şeyler yapabilir bence. Benim için endişelenme. Bana bir şey olmayacak.
Teşekkür ederim. Kız kardeşime gerçekten çok değer veriyorsun. Bundan eminim. Bu ufaklık Rohan ve Kadri'ye bir ders verecek.
Canım sakin ol. Kınayı bir daha yakarız.
Ben nazar duası okurum, o zaman kem gözler sana etki etmez. Tamam mı canım? Merak etme sen.
Şila, üzme kendini. Sana olan sevdam belki de şu an o kınada görünmüyor olabilir. Ama bu her zaman orada. Bir de bırak herkes istediği şeyi denesin. Bizim aramızdaki bu bağ asla kopmayacak. Hiçbir zaman. Ben yanındayım canım. Ve sana söz veriyorum, her zaman yanında olacağım.
Bu benim hatam. Yine yanlış insanlara güvendim.
Kardeş, elektrik sayacını okumak için geldim. Müsaade et de gireyim.
Üzgünüm, içeri giremezsin.
Am Ama saati okumak zorundayım.
Patronumun emri var. Seni anlıyorum ama olmaz. İçeri giremezsiniz.
Tercih sizin ama elektriğiniz kesilirse şikayet etmeyin.
Sana söyledim, içeri giremezsin. Git buradan.
Ne tuhaf insanlar.
Nereden buluyorlar bu tipleri?
Gerçekten çok temkinliler. Girişte sıkı güvenlik var. İçeri nasıl gireceğim?
Sebzeci geldi.
Kardeş, bana birkaç sebze ver hemen.
Hangileri olsun?
Aa, ne varsa.
Kardeş, o sepeti de alabilir miyim ben?
Elbette.
Borcum ne kadar?
Yüz rupi.
Buyurun.
Taze sebzeler.
Hey, nereye gidiyorsun?
Aa, hanımefendi sebze sipariş etmişti.
Tamam. Geç.
Sen kimsin? Ne istiyorsun?
Hanımefendi, taze sebzelerim var. Bir bakın isterseniz.
E, gerek yok. Sebze istemiyoruz. Git buradan.
Aa, siz yine de bir bakın.
E, hey, içeri gir diyen oldu mu? Bu ne saçmalık?
Vay canına. Rohan'ın hizmetçisi kot pantolon giyiyor. Hizmetçilerini şımartıyor demek.
Buraya gelmeye nasıl cüret edersin? Defol git buradan.
Asıl sen söyle. Ne cüretle görümcemin hayatını mahvetmeye kalkışırsın sen? Benim burada ne aradığım o kadar önemli değil. Sen kendine bak. İki gün sonra dünya evine girecek bir adamı seviyorsun sen. Bir kadın olarak başka bir kadının hayatını mahvetmeye kalkıyorsun. İstediğin ne senin? Rohan'ı bu kadar seviyorsan neden onunla evlenmiyorsun? Konuş, cevap ver bana.
Çünkü Rohan'ın bunu yapmasını istiyorum.
Ama neden? Eğer siz birbirinizden memnunsanız, niçin bu evlilik oyununu oynuyorsunuz?
Bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceksin. Bu düğüne gelince bu düğün mutlaka olacak. Ve sen bir şey yapamayacaksın Sarita. Aslına bakarsan sana teşekkür etmem gerekir. Senin çabaların olmadan bu düğün asla olmazdı. Gerçek şu ki bugün her ne oluyorsa bu sadece senin sayendedir. Planımızın başarıya ulaşmasında büyük katkıların oldu. Görümcenin durumuna gelince bundan sadece sen sorumlusun. Sadece sen.
Bu konuda haklısın. Şila benim yüzümden bu tuzağa düştü. Bu benim hatamsa düzeltmek bana düşer. Benim sorumluluğum. Şila'yı bu tuzaktan kurtaracağım.
Nasıl yapacaksın bunu? Elinde kanıtın var mı?
Buraya onu bulmaya geldim zaten.
Ah! Ne yapıyorsun? Ah! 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 Ah!
İşte gerçeğin kanıtı. Şimdi Rohan ve sen herkese hesap vereceksiniz. Bu evliliğin olmasını sen istedin. Oyunun sona erdi Kadri. Bu düğün asla gerçekleşmeyecek.
Enişte, otuz saniye içinde Şila'nın elinde adının baş harfini bulman gerekiyor. Bunu yapabilirsen kazanırsın.
Tamam. E eğer ben kazanırsam gece geç vakitte benimle romantik bir yemek yiyecek.
Yemek mi? Ben de sizinle geleceğim.
Pekala, kabul ediyorum. Zamanı şimdi başlıyor.
Tamam.
Bir,
İki, üç, dört.
Hmm.
beş,
Bul hadi enişte.
dokuz.
On.
Bak burada olmalı. İyi bak.
Hadi bul şunu enişte.
Öteki eline de baksana.
Yirmi.
Rohan canım, kaybetmemen gerekiyor. Yoksa baldızının senden istediği her şeyi yapmak zorunda kalırsın.
Alo.
Alo, bir sorun var Rohan. Sarita buraya geldi.
Ne? Bu bütün plan mahvoldu demek. Aptal.
Rohan, canım.
Aa, telefon önemli bir iş anlaşmasıyla ilgili. Bir sorun çıkmış. İzninizle.
Ne? Ne diyorsun sen?
Ama Rohan, o hala bu evliliğin sebebini bilmiyor.
Anne?
Bir şey söyleme. Her şeyin farkındayım. Bunu bana bırak, ben hallederim. Sen tek bir şey yap. Git ve nişanlının yanına otur. Ve onları oyalamak için her şeyi yap. Tamam mı? Merak etme. Sarita'yla ben ilgilenirim. Sen git hadi. Sarita.
Sonunda gerçek yüzünü gösterdin Rohan'ın annesi. Bekle bakalım. Hepinizi nasıl ifşa edeceğimi göreceksin. Şuna bak. Oğlunun karanlık işleriyle ilgili küçük bir kanıt var. Sana ve oğluna bir söz vermiştim. Her şey ortaya çıkacak dedim. Ve sıra bende. Ne yapacağımı göreceksin.
Hayır. Lütfen. Sarita lütfen canım. Yalvarırım bunu yapma. Neden oğlumun hayatını mahvetmek isteyesin ki? Neden düğününü engelleyeceksin? Yalvarırım sana yapma. Canım. Bu resim sahte değil mi? Bu sahte resmi bir, bir stüdyoda yaptırdın sen. Bu öyle olmalı. Evet. Hadi durma, git o resmi ailene göster. Git hadi. Git. Git ve o resmi ailene göster. Sonra beni izle. Aynı tiyatroyu ben de ailenin önünde sergileyeceğim. Onlara bu sahte resmi sırf oğlumun hayatını mahvetmek için senin hazırladığını söyleyeceğim. Sonra görelim bakalım. Ailen sana inanmayı mı seçecek yoksa bana mı?
Ama sen de biliyorsun. Bu söylediklerinin hepsi yalan.
Evet. Yalan söylediğimi biliyorum. Ama yalan da olsa ailen bana inanır. Sen kendine yan. Bir şey daha var. Şimdi beni çok iyi dinle Sarita. Bu fotoğraf aslında sahte. Bu fotoğraf aslında sırf senin için yapıldı. Sen onu bu eve getirip büyük bir kargaşa yarat diye canım. Çünkü sonrasında seni bu evden atmış olacağım. Yoksa sevgili görümcen yine intihara kalkışabilir. Hayatını sonlandırabilir. Ama senin hayatın kesin mahvolacak. Öyle değil mi?
Oğlumun hayatını mahvedecektin değil mi? İşte. Sözde kanıtın. Kınanız hayırlı olsun, sizi tebrik ederim. Bu arada o fotoğraf gerçekti. Elinde gerçek bir delil vardı. Fakat ben yok etmesini bildim. Sarita canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.